Merhaba arkadaşlar, Unsur Education Agency'den ben Ayça. Bugün sizinle T R YÖS ve YÖS sınavları hakkında konuşacağız. T R YÖS, uzun ismiyle Türkiye Yurt Dışından Öğrenci Kabul Sınavı, Türkiye'deki yükseköğretim kurumlarında öğrenim görmek isteyen öğrencilerin girecekleri ve sonuçlarını bu kurumlara kabul için başvururken kullanabilecekleri bir sınavdır. Yakın zamanda Yükseköğretim Kurulu yani YÖK, yurt dışından öğrenci kabulü ile ilgili aldığı kararla YÖS sınavını kaldırarak yerine Türkiye Yurt Dışından Öğrenci Kabul Sınavı yani T R YÖS sınavının yapılmasına karar verdi. Ö S Y M'nin bu kararıyla tüm devlet üniversiteleri T R YÖS'ü kabul edecektir. Bu da demek oluyor ki T R YÖS ile tüm devlet üniversitelerine giriş şansınız vardır. Son gelinen kararın uygulanması ile üniversitelerin kendi yaptığı YÖS sınavları artık yapılmayacak. Bu demek değildir ki üniversiteler sadece T R YÖS sınavı ile alım yapacak. Üniversitelerde S A T, Abitur gibi uluslararası sınavlar lise diploma puanınızda geçerli olacak. Bunun için hedef üniversitelerinizin başvuru kılavuzlarını incelemenizi tavsiye ederiz. Tabii ki de şunu da belirtmek isteriz ki YÖS sınavlarının kaldırılması ve sadece T R YÖS'ün varlığı bir dizi avantajı da beraberinde getiriyor. Her öğrencinin aynı sınava girmesi öğrencilere daha adil ve daha fazla fırsat sunacak gibi görünüyor. Bu, öğrencilere standart bir değerlendirme fırsatı sağlayacak ve eğitim kurumları arasında daha eşit bir rekabet ortamı sağlayacaktır. Öğrenciler aldıkları sınav sonucuyla daha fazla seçeneğe sahip üniversiteyi tercih edebilecekler. Ayrıca sınav stresinin azalması öğrencilerin daha sağlıklı bir öğrenme deneyimi yaşamasına olanak sağlayacaktır. Peki T R YÖS ve YÖS sınavının farkı nedir? T R YÖS sınavı Ö S Y M tarafından yurt içi ve yurt dışında düzenlenmektedir. YÖS sınavı ise Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan devlet üniversiteleri tarafından düzenlenmektedir. Türkiye'deki devlet üniversitelerinin bazıları kendi YÖS sınavını yapıp kendi öğrencisini yaptığı sınavla alabilirdi. Bazı devlet üniversiteleri ise kendi sınavlarını yapmayıp Türkiye Devleti'nin yaptığı T R YÖS ile alım sağlamaktaydı. Bundan dolayı T R YÖS ve normal YÖS diye iki ayrı kontenjanımız vardır. Bir başka sorumuz ise T R YÖS ne zamana kadar geçerli? T R YÖS'ün geçerlilik süresi sınav tarihinizden itibaren iki yıldır. Bu da demek oluyor ki iki bin yirmi üç T R YÖS puanınızla ister üniversiteye girmiş olun, ister girmemiş olun, üniversitelere başvuru sağlayabilirsiniz.
Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. T R YÖS sınav ücreti ne kadar? Ortalama sınav ücreti yurt içindeki sınav merkezlerinde yüz T L, yurt dışındaki sınav merkezlerinde ise yüz elli T L, beş dolar veya beş eurodur. Tabii ki de bu fiyat her sene değişmektedir. T R YÖS iki bin yirmi dört başvuru ve sınav tarihleri ne zaman? T R YÖS birinci sınav tarihleri on sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi, başvuru tarihi ise bir Şubat iki bin yirmi dörtte başlamaktadır. Sonuçlar ise on dört Haziran iki bin yirmi dörtte açıklanıyor. Peki T R YÖS ikinci sınav tarihini öğrenmek istersek yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazar günü diyebiliriz. Başvuru tarihi on altı Ağustos iki bin yirmi dört. Sonuçlar ise yirmi iki Kasım iki bin yirmi dörtte açıklanıyor. Şimdi de size biraz T R YÖS sınavı hangi dillerde yapılıyor bundan bahsetmek isterim. Türkiye'ye daha fazla uluslararası öğrenci çekmek için uygulanacak T R YÖS sınavında Türkçe, Almanca, Arapça, Fransızca, İngilizce ve Rusça olmak üzere şimdilik altı dilimiz mevcut. Sınava kimler başvurabilir? Sınava başvuracak adayların lise son sınıfta olmaları ya da mezun durumda bulunmaları koşuluyla Türkiye'de ön lisans ve lisans programlarında öğrenimi görmek isteyen yabancı uyruklu adaylar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından izinli ayrılmış olan ve mavi kartlı adaylar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını sonradan almış olan adaylar başvurularını yapabilirler. Türkiye'de yaşayan yabancı statüsündeki Türk öğrencilerin sorduğu sorulardan bir tanesiyle devam ediyoruz. Y K S sınavı mı, T R YÖS sınavı mı? Türkiye'de okuyan Türk öğrenciler Y K S sınavlarına girip Türkiye'de okuma fırsatı yakaladıkları gibi yabancı öğrenciler veya yabancı öğrenci statüsündeki Türk öğrenciler de T R YÖS veya S A T gibi uluslararası sınavlara girip Türkiye'de okuma fırsatı kazanabilirler. T R YÖS sınavında daha çok temel konular ele alınıp akıl yürütmeye dayalı sorular olduğu için Türkiye'de yapılan Y K S sınavına göre daha kolay bir sınav diyebiliriz. Ayrıca Y K S sınavına giren öğrenci sayısı T R YÖS sınavına giren öğrenci sayısına göre daha fazla olduğu için YÖS sınavında daha fazla kontenjan şansı bulunabilir. Bununla beraber YÖS sınavına sene içerisinde birden fazla girme şansınız bulunmaktadır. T R YÖS sınavlarının içerikleri nasıldır? T R YÖS sınavında seksen soru bulunmaktadır. Bu sınavın da kırk sorusu genel yetenek, kırk sorusu ise temel matematik testidir. Sınav süresi yüz dakikadır. dört yanlış, bir doğruyu götürmektedir. Peki T R YÖS sınavlarına kaç kez girebilirim? İstediğiniz kadar. T R YÖS ile alakalı böyle bir sınırlama yoktur. Ö S Y M'nin açıkladığı tarihlerde sınavlara girebilirsiniz. Şu an yılda en fazla iki sınava girebilirsiniz.
T R YÖS ile master ya da doktora yapabilir miyim? Hayır. T R YÖS sadece ön lisans ve lisans eğitimi için yapılan bir sınavdır. Aklımıza bir soru daha geldi. T R YÖS'e nasıl çalışmalıyım? Öğrencilerimizden gelen soruların başında bu gelmektedir. Öncelikle hedefiniz net olmalıdır. Hangi bölümü istiyorsunuz ve bunun için ne kadar çalışacaksınız? Bunu bilmeniz gerekir. Örneğin tıp, diş hekimliği, veterinerlik gibi bir hedefiniz varsa YÖS sınavından çok iyi puan almanız gerekmektedir. Eğer siz de bu bölümleri hedefliyorsanız günde en az altı yedi saat bu iş için çalışmanız gerekir. Gitmek istediğiniz üniversiteyi mutlaka araştırın ve belirleyin. Rastlantısal hareket etmeyin ve çalışma takviminizi ona göre planlayın. T R YÖS sınavına en önemli çalışma metodu geçmiş dönem YÖS sorularını incelemektir. Ayrıca yanlışlar doğruları götürdüğü için emin olmadığınız sorulardan uzak durmanız gerekir. T R YÖS ne kadar zor bir sınav olmasa bile kontenjan sınırları belli olduğu için rekabet özellikle de tıp, diş, eczacılık gibi bölümlerde fazladır. Biraz da size kayıt ve tercih döneminden bahsetmek istiyorum. T R YÖS sınavına girmeden önce öncelikle şehir, bölüm, üniversite gibi tercihlere karar vermeniz gerekmektedir. Başvurulacak okul kararlaştırıldıktan sonra üniversitenin hangi tür sınavları kabul ettiğini incelemeniz gerekir. Buna bağlı olarak sizin hangi sınavla başvursam daha iyi olur diye kendinize sormanız da gerekir. Mesela diploma puanınız iyi ise ilk başta diploma puanı ile alan üniversiteleri tercih etmeniz daha mantıklı olur. Başvuru aşamasında eğer mezun öğrenciyseniz diploma ve tercümesi, eğer mezun olunmamışsa lise transkriptleri tercümesi gerekmektedir. Bunun yanında pasaport, fotoğraf gibi temel şeyler de istenmektedir. T R YÖS başvurularını sistem üzerinden yapabilir ve en yakın sınav merkezini seçebilirsiniz. Üniversitelerin ortalama üç tane kabul dönemi vardır. Dikkat edilmesi gereken en büyük hususlardan bir tanesi de kontenjanlardır. Genellikle üniversiteler Şubat ve Mart itibariyle kontenjan sayıları ve başvuru takvimlerini yayınlamış olurlar. İlk tercihleri yüksek bölümleri yazarken puanınızın altına da özellikle Anadolu'daki şehirleri de yazmanız şansınızı artıracaktır. Ek tercihleri mutlaka takip etmeniz gerekir. Özel üniversitelerin başvuru ve kabul süreçleri ise tamamen farklıdır. Uluslararası öğrencilerin özel üniversiteyi seçmelerinin en önemli sebebi sınavsız şekilde başvuru ve kabul almalarıdır. Uygun özel üniversitelerde kontenjan azlığı sebebiyle ne kadar hızlı kabul mektubu alırsanız o kadar uygun fiyatlar alabilirsiniz. Unsur Education Agency iki bin on yedi yılında eğitim danışmanlığı alanında faaliyetlerine başlayan Türk danışmanlık firmasıdır. Uzman ve deneyimli personeliyle ilk basamak olan ülke ve okul seçiminden vize işlemleri, üniversite tanıtımları, ikamet ve sağlık izinleri, dil kursları, ulaşım hizmetleri, denklik belgesi, özel indirimli fiyatlar ve eğitim sürecinin sonuna kadar her zaman maddi ve manevi en iyi fırsatları ve olanakları sunmak için çalışmaktadır.
Konuştuğumuz tüm süreçleri kendiniz yapabileceğiniz gibi sağlam bir danışmanlık firmasıyla çalışmanız halinde şansınız daha yukarı çıkar. Türkiye'deki eğitime dair en güncel ve pratik bilgilere ulaşmak ve özel üniversitelerle ilgili daha detaylı bilgi almak için kanalımıza abone olup bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ve aklınızdaki sorular için yorum yapabilir veya iletişim kanallarından bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.